Mümkün de bir içine çekmeyi deneyelim ondan sonra.
Bu arkadaşım Merve. Şu harika saçlarına bakın. Yumuşaklığı nasıl da dikkat çekiyor. Her zaman.
Göz kapaklarına sür, göz kapaklarına onu.
Head and Shoulders sizi şaşırtacak.
Onu değil, onu. Ha, göz kapağına süreceksin.
İçeriğindeki altı kat nemlendiriciyle saçlarınız
Siyah ya.
Ha, göz, göz
yumuşak,
Çekilen defa hemen
kapağına. Kapa gözünü.
ipeksi ve yüzünüze kadar kepek.
Kapa gözünü, ha kapağına sür. Ha. Tamam. Öbürküne de. Aferin. Kapattın mı gözünü?
Misafir gelecek, hepsini bitirme.
Bakayım. Ha. Evet, şimdi göz kapağını, gözünü kapat sür. Ha. Tamam. Öbürküne de sür. <laughs> Bakayım nasıl oldu. Ay çok güzel. <laughs> Şimdi rujlu, rujlu, rujlu sıra. Hadi bakalım.
Bence çok temiz.
Ha. On, ondan mı süreceksin? Yanaklarına sür istersen. Onda yanaklarına sür, yanaklarına.
Şunu çıkartayım. Diğer elbisesini hatta
Bakayım nasıl oldu. Kapa gözlerini bakayım nasıl olmuş Bade. Bakayım. Bana bak, bana bak. Kapa gözlerini. Kapa gözlerini ben bakayım. <laughs> Evet, iyi.